Çık. Hak ettiğini yaşatıp çıkacağım.
Geçen sene izlediğim kadarıyla böyle bir çocuk değildi.
Şu an inanılmaz pişmanım Adnan dediğime ya.
Burada boşuna tartışıyorsun. Asıl orada Ayça Gökhan'la ilgileniyor.
Eğer Gökhan derse ki benim bir tane adayım var, ben onlarla şu an görüşüyorum, seni istemiyorum derse daha güle güle zaten.
Gel buraya gel. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok yani. Sanki kızı istemeye geldim ha.
Kısmetse Olur.